Of, yine challenge mı yapacağız ya? Üf, bir de bugün benim bugün sarıya dokunmamam gerekiyordu değil mi? Benim sarıya dokunmadan bir gün geçirmem gerekiyordu. Neyse 1 milyon plaketimi alayım gideyim. Aa, olamaz, benim 1 milyon plaketim sarıydı değil mi? Dur neyse gideyim. Bilgisayarda vs atayım. Aa, olamaz, bir dakika. Burada sarı ışık yanıyor ya, değebilirim bence, gideyim. Birisi var, en azından sarı değil bu kız. Neyse. Bari kendime kahvaltı yapayım şuradan. Neler varmış. Kendime waffle yiyeyim diyecektim ki waffle sarı yiyemem. O zaman kola içeyim. Çok güzel. Sabah kahvaltımızı da yaptık. Elimi yüzümü yıkayayım gideyim. Şıt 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 şıt. Ellerimi şey yapayım. Üstüne de banyo yapayım. Oh güzel oldu. Havluya bir daha sileyim. Dişlerimi alayım. Dişlerimi yap. Lan ben niye bunu ters tutuyorum ya? Yeah. Püh. Tamam. Saçımı da tarayayım diyecektim de benim saçım yok. Neyse bırak. Oha, en azından bu tam sarı değilmiş. Eğleniyorum. Eğleniyordum bu. Bu koyu sarı gibi tam sarı değil. Of şükür yarabbim. Neyse. 1 milyon plaketime de dokunamıyorum. Ne yapsam acaba? En iyisi gideyim dışarıda birazcık dolaşayım ya. Allah'ım zil inşallah. Neyse. Of. Neyse araba çıkartayım kendi barime. Ne alsam? Bunu alayım. Şuradaki şeylerine dikkat etmeliyim. Orada sarılar var çünkü. Çıkarken dikkatli olmalıyım. Sarıya değebilirim. 155 yapalım. Premiumum yok he. Neyse. Uf ya, biraz yemek yemeye gideyim bari. Canım da çok waffle çekti ama waffle da sarı, ne yapayım ya. Çekeyim şöyle arabayı. Çıktı. Hı. Çıkarken sildim. Bakalım bugün neler varmış. Mesela kola. O çok güzel. Günde 1 milyar kere yani bunu tüketiyorum arkadaşlar. Sağlığını da göremiyorum.
Hepsini bitirene kadar burada bütün kolaları içeceğim. Kolalar benimdir. Bu dünyaları kolayla geçecek. Dur neyse şunu ya. Allah kaç kaç kaç. Dur ben şuradan bir tane yemek çalayım diye. Yemek çalayım da kaçayım şuradan. Patlayacak çünkü burası. Of ya, kendime bir otel alacağım yani kalmak için böyle. Ama param yetecek mi? Bakayım dur, neredeydi benim param ya? Burada. Dur bakayım şuradan hesaplayayım. Oo, yetmiyor. Bayağı bir eğer alırsam bayağı bir borçlanabilirim. Sonra alırım. Evim var zaten, Allah Allah. Dur gelmişken şu yemeği de yiyeyim. Kolumu da değişeyim. Neyse her zamanki gibi arabama bineyim de antrenmana gideyim biraz ya. Bu sefer sarı araba, sarı olan bir şeyi tercih etmedim. Mavi tercih ettim. Şimdi hemen merkeze gidiyoruz şuraya. Alışveriş merkezine geldik. Şuradan üst kata çıkalım. Arkadaşlar ben bu yüzden bu kadar kaslıyım. Hep antrenman yapıyorum burada. Bakın burada kaç kilo kaldırıyordum lan ben. Bu kaç kilo? 300 kilo bu. Bu 150 kilo. Benim için bebek oyuncağı. Birazcık kız kasalım. Birazcık da tablette bakayım Roblox'a güncelleme gelmiş mi? Roblox'a güncelleme gelmiş bakayım. Aa bir dakika, birisi arıyor ya. Aa, iş yerinden arıyorlarmış. Arıyor. Tamam. Sen ben gelirim, hadi görüşürüz. İşim çıkmış, antrenman yapamadım. Neyse bir saat varmış daha işi. Ben de bir saat kadar kas yapayım. Oh, 1, 2, 1, 2. En azından bir yerimde sarı yok. Çok rahatım. Bakın kaslarım da çok güzel çalışıyor. Bu kadar yeter. En iyisi iş yerine gideyim. Arkadaşlar sormayın iş yerine böyle mi gidiyorsunuz diye. Tabii ki de böyle gidiyorum. <laughs> Allah araba dönmedi. Billahi araba dönmedi. Kırdık arabayı. Lan arkadaşlar ben bir de bilgisayardan toplantı yapıyorum. O yüzden bilgisayardan çağrı atıyorlar. Evimize geldik şöyle. Tamamdır.
Şöyle park edelim. Allah. Ne oldu be? Işınlanmayı buldum. Allah Allah. Işınlanmayı buldum arkadaşlar. Niye benim evimin ışıkları sönük? Allah Allah. Vallahi elektrikler gitmiş ya. Rezalet bildiğin, neyse. Bilgisayardan bilgisayara gideyim. Burası hiç bilgisayarım. Şuraya arka plan ekleyeyim bari. Neredeydi? Oo, başlıyor ama o son 10, 9, 8, 7, 6, 5. Ha, nerede bu? 3, 2, 1, 0. Geldim. Dur bir dakika. Evet efendim. Aynen. Şu bizim şeyler orada oldu ya. Bakayım. Oo. Adam göndermiş parayı, aferin. Adam olsun be. Neyse toplantıda bari neler diyecekler bakalım yarın göre. Bakarız. Bakayım. Hocam siz bu konuyu bize anlatmıştınız. Aynen. Hocam başka bir yarın konu bulabilir misiniz? Benim de işim var zaten ya. Tabii ki burası tam. Hadi görüşürüz. Çıktım. Allah ya. Konudan 1 milyar kere bahsediyorlar öyle şey yapıyorlar. Ya. Neyse. Bari duş alayım. Neyse. Ay birisi mi geldi ya? Aa, asker gelmiş. Selamlar asker. Gelsin içeri. Asker de iyi ki sarı değil ya. Oh, niye bana silah çekiyorsun ya? <laughs> Çok iyi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir günlük sarıya dokunmamaya çalıştım. Gerçekten başarabildim. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.